Lungo la strada che mi porterà cantando fino a che avrò fiato in cuore ed il compagno che mi vola il mio passo sopra questa terra amata, suona.
31. gündeyiz Gazze nöbetimizin Büyük Şeytan ABD elçiliğinin önünde. 31 gün önce Gazze'nin işgali ilanı yapıldı, onaylandı İsrail Meclisi'nde. Buna mukabil buraya geldik. Bugünden beri de buradayız. Bazı baskılar oldu, gitmiyoruz. Ateşkes olana kadar buradayız. Bu alan hepimizin alanı. Bir vakıf derneğe ait değil. Bütün milletin, herkesi buraya davet ediyoruz. Vakıf dernekleri, özgür halkları bu noktaya bekliyoruz. Çünkü özellikle son 3 gündür Gazze tamamen işgal edilmiş. 2 gündür internet ve iletişim tamamen kopmuş. Ne olduğunu bile bilmiyoruz şu anda. Yani bütün hakların ayaklanması gerekmekte. Bunu belirtmek isteriz.
İrfan Şişman, bu kardeşlerimiz de program yapıyorlar, çağırıyorlar. Burada bunlarla beraber bulunuyoruz. Biz katılalı ailemle bir hafta oldu. Çağrımız şöyle.
Biz ne kadar çağırsak Erbakan Hocam'ın sözü geçerli. Bu zulmü yapan insan laftan anlamaz. Alışmış adam öldürmeye ve dinimden dolayı öldürüyorum diyor. O şöyle hesap ediyor. Ben namaz kılarken ne sevap alıyorsam ben de diyor Siyonizmin haricinde, Siyonizme uşak olmayan, Yahudi olmuş, Hristiyan olmuş, Müslüman olmuş. Kim olursa olsun öldürdüğüm zaman benim defterim ibadet yazılıyor diye hissediyor. Öyle kabul ediyor adam. İkinci bir hedef koymuş. Dünyaya hakim olacağım. Ben dünyaya hakim olacağım diyor. Baktığın zaman da oraya doğru gidiyor. Kudüs kimin elindeyse dünya ona göre idare ediliyor. Müslümanların elindeyken hiç kan düşmemiş dünyada. Ne zaman Hristiyanların ve Yahudilerin, yani inancı olmayanların eline geçmişse kan hiç durmamış. Ve onun için biz şöyle tarif ederiz. Terazinin şu iki kefesinin uç kısmı orası. Hangisi ağır basarsa, mesela İslam ağır bastı, kavga biter. Küfür ağır bastı, dünya kana bölenir. Şimdi bu kan devam ediyor. Adım adım da bize doğru geliyor. Kör olması lazım adamın, sağır olması lazım veyahut da duymaması lazım bu konuyu görmemesi. Ya geliyor bize işte. Bu sesi biz işittiğimiz için, bildiğimiz için gücümüz neye yeter onu yapıyoruz. Bir şey yapmanın gayretindeyiz. Ancak şimdi bunu yapabiliyoruz. Yoksa bu badirelerin hepsinden geçtik elhamdülillah. Ben şahsen geçtim yani. Siyonizm kim benim yanımda öyle sıfır ama işte ben kardeşimi uyandırmam lazım önce. Kardeşlerimizi uyandırma derdindeyiz. İş bu. Allah'ım sev bizi, sevdir bizi, sevindir bizi. Allah severse herkese sevdirir. Herkese sevdirdiği zaman da sevindirir dünyada da ahirette de. Allah'ım öyle eylesin inşallah. Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.
Cemre Evcimen, devlet memuruyum. Aslında bu çok onur verici bir şey. Çünkü Gazze, Filistin insanlığın onuru, insanlığın onurunu temsil eden bir şey. Aynı zamanda namusu. Biz de hem Filistin'e burada sahip çıkarak onurumuzu korumuş oluyoruz hem de namusumuzu korumuş oluyoruz. Amacımız insanlara burada bir şeyler hatırlatmak, bayrak sallayarak. Bu eylemlere destek vermeleri, boykot yapmaları. Yani o başka, sosyal medyada sürekli bunu gündem yapmaları, etraflarında sürekli bunu gündem yapmaları. Yani sözü muhatabına söylemeleri çok önemli. Yani duygularım her zaman umut var. Yani umudumuz yok değil, her zaman umut var. Mücadeleye sonuna kadar devam etmekte kararlıyız yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Özlem Şahin, Mavi Marmara katılımcısıydım. Filistin Gazze olaylarıyla alakalı olarak uzun yıllardır mücadele veriyoruz. Toplumda farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Kitleleri harekete geçirmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda da son 2 yıldır yaşanmakta olan Gazze soykırımıyla alakalı olarak bugün 31. günü olan Amerikan Elçiliği önündeki eylemimize devam ediyoruz. Biz burada hem Gazze halkının mücadelesini desteklemek, hem kitlesel farkındalık oluşturmak, hem İsrail'e soykırımına destek veren diğer ülkeleri eleştirmek, kısıtlamak, kendine gelmelerini sağlamak için bulunuyoruz. Aynı zamanda da şu an Gazze'ye hareket etmiş olan Sumud Filosu'na desteklerimizi iletmek için. Sumud Filosu dünyanın 44 ülkesinden bulunan aktivistlerle yola çıkmış bulunmakta. Amaçları, gayeleri Gazze'ye bir nebze de olsa yardım götürebilmek, biraz ferahlatabilmek ve soykırımı durdurabilmek. Bu bağlamda biz de Sumud Filosu'nu destekliyoruz elimizden geldiği kadar. Tüm halkımızdan, tüm insanlıktan da bunu bekliyoruz. En nihayetinde şöyle bir olay vardır. İnsanlarla hayvanları birbirinden ayıran bir şey var. O da insanların belirli kurallara, ilkelere bağlı olarak hareket etmesidir. Hayvanlarınsa istediğini istediği şekilde yapabilmesidir. Bizler insanlarız ve bizleri hayvanlardan ayırması için belirli ilkelerle, belirli kurallarla hareket ediyoruz. Bu bağlamda biz İsrail'e soykırım yapan, hiçbir ilke, kural, yasa, insanlık tanımayan İsrail'e ve İsrail'i destekleyenlere şu şekilde seslenmek istiyoruz. Lütfen insan olduğunuzu hatırlayın, insanlığınıza geri dönün ve ilkelere, kurallara bağlı olarak Gazze için elinizden geleni yapın istiyoruz.
Tamam, nerede?
حق التخلي عن حبة رمل واحدة من أرض فلسطين، ولا يملك أحد حق التخلي.